Onlarca, onlarca katil balina henüz bilinmeyen nedenle bir karaya vurma hadisesi e, gerçekleştirmişler efendim. E, Arjantin'den elimize ulaşan görüntülerle devam ediyoruz. Bu balinaları kim veya ne çıldırttı böyle? Soru bu. Görgü tanıklarına göre sayıları yaklaşık kırk ila elli civarında olan yalancı katil balinalar, yalancı katil balina diye adlandırılıyor. Kıyıdaki kayalıklara çarpmalarına aldırış etmeden sahile çıkmaya çalışıyorlar. E, yetkililer olayda hiçbir balinanın ölmediğini açıkladı. Yaklaşık on kadar yalancı katil balina sığ sularda mahsur kaldı. Soru şu, kim bunları çıldırtıyor? Bu doğanın dengesiyle oynayan ve bu dengeyi bozmaya çalışan şeytani üst akıl mensupları mı var? Bu yalancı katil balinaları delirten ve böyle davranmalarına neden olan bir şey mi var? Görüntüler işte bunlar efendim.